Müthiş bir havada. Oha. Arkadaşlar efsane efsane. Aga efsane.
Ay harika bir yağmur yağıyor.
Daha demin sadece rüzgarlı havayı gördünüz ama var ya şu an. Her oha oha.
Eren, Eren sakın çıkma. Sakın çıkma.
Oha oha arkadaşlar.
Ay ay ay.
Oha. <laughs> Şimşek çarpıyor. Arkadaşlar şimşek çarpıyor. Şimşek çarpıyor arkadaşlar. Şimşek çarpıyor.
Eren oraya git, sabit tutarak göster. Sabit tutarak.
Biri geldi. Babam mı?
Yok baba nerede?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar.
Ay Eren ben böyle müthiş bir yağmur görmedim ya.
Ya daha deminki videodan sonra müthiş oldu. Tek açı arkadaş. Oo elim.
Ay Eren. Eren geriden çek, geriden gel, geriden gel. Ay çok güzel. Susalım da bak yağmur çıktı.
Aynen. Daha deminki de Fuel Bordeaux'ta eski edecek bu da. Haberin olsun.
Müthiş ya. Müthiş bir yağmur. Uzun zamandır bu kadar güzelini görmedim.
Aynen.
<laughs> Korkuyorum.
Bugün bayağı bir yağdı arkadaşlar.
Fabrikanın paratoneri vardır herhalde. Oraya çeker, buraya çekmez.
Aynen ya. Burada çek diyen ben gider miyim? Buna buna değiyor. Bunda elektrik olduğu için.
Evet gideriz. Elektrik <laughs> çarpar, kömüre döneriz.
Ö- ölmeyebiliriz ama ölür müyüz? Ölebilir miyiz?
Büyük ihtimalle.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bayın. Kendinize iyi bakın.